Merhaba arkadaşlar, ben Moda Delisi kanalından Sena Nur. Bugün sizlerle tatilde yanıma alacağım eşyaların listesini yapacağım. Evet, bu birazcık farklı yani. Ya böyle herkes tatilde yanıma alacağım, işte çantamda ne var videosu falan çekmiş. Ama o, onun videosu iki üç gün sonra çekeceğim yani. Şimdi bunları diye. Şu anda yirmi dört tane var ama eğer unuttuğum bir şey olursa hemen size diyeceğim. Bir oje, gördüğünüz gibi ojeleri seviyorum yani. İki makyaj malzemelerim. Onları da böyle belki işte lazım olursa falan diye. Üç lip balm veya baby lipsleri. Dudaklarım bazen kuruyor veya çatlayabiliyor. Şöyle göstersem bir dakika. Gördüğünüz gibi. E, dört telefon kılıfı. Yani telefonum, onun da videosu gelecek yani. Beş kulaklığım, altı laptopum. Orada belki canım sıkılırsa falan diye. Yedi tabletim. Sekiz e, kitap, yani çalışma kitabı, böyle yani ders kitabı falan. Arada bir belki çalışırım diye. Dokuz okuma kitabı. Yani okuma kitapları bazen can sıkıntımı alıyor. On kalem. Şöyle bir dakika pardon. Yere şöyle bir kalem. Şu anda anneannemin evindeyim, böyle bu şekilde. Yani onun evindeyim. Alt alta oturuyoruz. Biraz bizim evde kardeşimin arkadaşları falan vardı, çekemedim. Buraya geldim. Böyle bir kalem. on bir şarj aleti, tabii olmazsa olmazım. on iki toka. on üç çantam, yani sırt çantam, el çantam, makyaj çantam. on dört kremlerim, yani yüzüme sürmek, işte ne bileyim vücuduma falan sürmek, kollarıma sürmek. on beş parfümüm, yani biliyorsunuz ya aslında ben parfüm sıkılamıyorum, başım ağrıyor ama bir tane parfüm var böyle, kokusu öyle pek şey değil, o bana dokunmuyor. Zaten şu kadar bir şey falan kaldı. O, onun ya bir tek onu sıkabiliyorum mesela. Bir tek o bana dokunmuyor. Diğer bütün parfümler bana dokunuyor yani. Kolye, yani kolye böyle, o da pek takan bir şey, ya pek takan bir şey demeyeyim de pek takan bir insan değilim. Ama yine de seviyorum. Bir sürü var yani. Ee, bileklik, yüzük, şey yüzükleri çok seviyorum. Eklem yüzüklerini onlardan. on dokuz terlik, yani plaja falan giderken. yirmi piercing, e, bir böyle şöyle kancı gibi olanlardan, bir de yapışkanlardan var. Almıştım öyle yani. yirmi bir küpe, yirmi iki aseton, aseton, aseton. yirmi üç pamuk tabii ki de yani aseton için. yirmi dört telefon, telefonum olmazsa olmazım. Ve şu anda unuttuğum şeylere geldim. Yani devam edeyim. Şimdi aklıma geldi. Hint kınası. Orada yani böyle ayağına falan yaparsın, ellerine çok güzel olur. Ondan almıştım zaten. Hint kınasından daha başka ne almıştım?
Tırnak almıştım. Böyle ilk defa aldım öyle. Daha hiç takmadım bile yani. Şu anda da kendi tırnaklarım öyle pek tırnağı şey yani bir defa denedim. Onu da beş sene sonra hemen çıkarttım öyle. Pek şey yapmadım. Tırnak. Başka yani başka da aklıma gelmiyor. Tatilde ya bizim yazlığımız var. Bayağı bir kalacağım. İki, iki buçuk ay falan kalacağız. Yani yazlığımız olduğu için Ayvalık'ta. Ayvalık'a gideceğim. Orada kalacağız. Yani şimdi bunlar böyle bu şekilde aynı dediğim gibi. Yani daha da şu anda aklıma pek gelmedi. Eğer istek video olursa yazabilirsiniz. Ee, yani bundan sonra zaten tatil çantamda ne var videosu çekeceğim gitmeden önce. Ondan sonra da e, sana sorum. Hashtag açacağım yani sana sorum işte gibi mesela Snapchat, e, Instagram, Twitter. Ya Twitter kullanmıyorum da yani Instagram, işte Snapchat, işte böyle yani YouTube. Oralardan soru sorabileceksiniz. İsterseniz ben size e, Snapchat adımı, Instagram adımı falan yazayım. Ya da onu videonun içeriğine yazarım isterseniz. Yani böyle okuyamazsınız belki ters falan olur. Şöyle göstereyim. Okuyamazsınız, ters falan olur yani. Ee, yazmak istedim böyle. Belki okuyamamışsınızdır. Şöyle bir göstereyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorum yapın, abone olun. Görüşmek üzere. İstek bir video olursa yazmayı da unutmayın. Lütfen yani neyse, bay bay.